Irmak, Merve tamam mıyız? Aldık mı patenlerimizi? Aferin. Hadi gelin bakalım. Şurada güzel sürmek için bir park var. O parka gidelim. Orada birazcık paten sürelim. Hadi Irmak. Hadi kızlar kaldırıma bir geçelim. Irmak kaldırıma bir geçelim kızım. Hadi gidelim orada patenlerimizi sürmeye. Çok güzel bir park var biliyor musunuz? Paten sürmek için harika bir yer. Irmak'ın mutluluğuna bakın. Irmak çok mu mutlu oldun? Irmak hemen kapısı şurada bak, tamam mı? Oradan içeriye gireceksin. Evet Merve de heyecanlı. Merve yavaş. Merve dur. Patenlerini düşüreceksin kızım. Dur. Heh. Tamam hadi bakalım şimdi bu kapıdan içeriye girelim. Çok güzel. Hadi girin bakalım içeriye. Girin bakalım, geldim. Burası çok güzel paten sürmek için. Heh. Tamamdır. Hadi Irmak şöyle kenara gelin.
Benim patenim, benim patenim yok.
Hadi bak bak. Nasıl senin patenin yok? Irmak patenlerini arabada mı unuttun? Merve sen aldın patenini, Irmak sen almadın mı? Merve sen burada dur, patenlerini giyin. Hazırlan sen. Biz Irmak'ın hemen patenlerini alıp geliyoruz.
Ya umarım baba ayrılmamış.
Geçin. Geçin. Tamam geliyorum.
Laylom.
Ee, siz ileriki parka gidin tamam mı? Bizi orada bekleyin, hazırlanın.
Lay laylom gider.
Yürü. Lay lay lom giderken patenleri unutmuşsun Irmak ya.
Ama şu an koşmamız gerekiyor, baba ayrılmamış.
Aa, çabuk çabuk baba arabayı bırakıp gitmemiştir inşallah. Dur dur beni bekle. Irmak bizim araba neredeydi? E Irmak bizim araba buradaydı, yok. Baba almış gitmiş arabayı Irmak. Şimdi ne yapacağız? Irmak sen paten süremeyecek misin?
İleride siyah bir tane büyük araba var.
Hay Allah. Dur bakalım o bizim araba mı? Evet ileride bir yerde bir araba gözüküyor. Bizim araba olabilir.
Evet.
Tabii arabayı bulduk, bakalım babayı bulabilecek miyiz? Irmak gel şuradan karşıdan karşıya geçeceğiz. Gel bakalım Irmak.
Önce sağımda.
Tut elimi. Gel.
Önce sağımda.
Evet tut elimi. Şöyle bir el ele tutuşalım.
Önce sağımda.
Gel bakalım.
Solumuza bakıyoruz. Geçiyoruz.
Sonra bir daha sağımıza bakıyoruz. Evet şu an motor bisiklet geliyor. Ne yapıyoruz? Kenarda bekliyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Geç şimdi. Kaldırıma. Kaldırıma geç. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım Irmak koş. Ben arabayı gördüm. Sen gördün mü? Kapı da açık, demek ki baba da içinde. Tabii patenleri inşallah evden arabaya koymuşsundur Irmak. Ah, yoruldum. Yorulduk.
Anne evde patenlerimi unutmuşum.
Babamı bulduk. Ah, ah. Evet şimdi gel. En önemli yer. Arabanın içinde mi patenler yoksa evde mi? Geç bakalım Irmak'cığım. Geç kızım. Irmak bir, iki, üç ve Irmak'ın patenleri nerede? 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 Arabadaymış. Neyse ki arabada unutmuşuz. Hadi gel şimdi patenleri alıp hızlıca ne yapıyoruz? Merve'nin yanına gidiyoruz. Çabuk. Bir daha sakın.
Merve bensiz sıkılır Paten sürmek istiyorum.
Çabuk çabuk Merve'yi bulalım. Merve'leri de kaybetmeyelim. Kapat bakalım. Irmak şimdi tekrar kaldırıma geçiyoruz. Hemen kaldırımdan koşa koşa. Ay ne oldu? Ben şimdi de patenlerini düşürdü. Kedi de geldi yanımıza. Hadi hadi koy içine.
Anne bu kedi zaten bizim
Irmak patenlerini güzel koy ama bak. İstiyorsan ben taşıyayım mı? Ben taşıyayım mı? Heh, tamam. Koy bakalım içine güzelce kaskını. Şimdi ikisini güzel tut. Evet tak bakalım onu koluna şimdi. Taktın mı koluna da? Hadi o zaman. Marş marş ileri. Çabucak Merve'nin yanına. Koş bakalım Merve'yi şimdi bulalım. Hadi bakalım Irmak. Şimdi parktan girelim. Merve'leri bulalım. Park kapalı değil değil mi Irmak? Ha buradan bir kapısı kapalı gördüm de. Hadi gel bakalım. Şimdi Merve'yi bulalım. Merve bakalım paten sürmeye başlamış mı? Ben Ahmet'i görüyorum şu an. Geç bakalım.
Şu an oyun oynuyor.
Patenlerini giymemiş mi? Geldik şimdi. Bak görüyor. Aa, evet. <laughs> Geldik. Ahmetciğim. Oo süper. Merhaba, sen patenlerini giymedin mi Merve? Neden giymedi patenlerini Merve? Tamam geldik, patenlerimizi giyebilirsiniz artık. Hadi birazcık paten sürelim. Evet Merveciğim hadi bakalım. Irmak hadi sen de. Tamam. Hadi bakalım şimdi güzelce hazırlanıyoruz. Merve patenini giymeye başladı. Irmak'la bakalım. Irmak'la Merve paten sürmeyi ne kadar öğrenmiş. Evet Irmak hazır. Irmak'cığım koy bakalım ayakkabılarını şimdi kenara. Merve de hazır. Hadi bakalım. Irmak hemen başladı. Irmak nereye biliyor musun? Şurası bak paten yolu. Orada dikkatlice gidebilirsin. Hadi yürümeyeceksin, süreceksin de. Bakalım Merve ne yapacak? Aa, Merve? Irmak Merve'yi fark ettin mi? Artık ne kadar güzel paten sürebiliyor. Hadi biraz şöyle. Hadi Irmak. Bak bak. Allah öyle zıplarsan düşersin, zıplamayacaksın. Irmak gibi. Bak Irmak çok güzel gidiyor. Irmak'cığım dikkatli bir şekilde. Evet çok güzel. Irmak dikkat, bisiklet geliyor. <laughs> Irmak. Irmak sen bence burada sür. Oraya inme tamam mı? Burada böyle sür. Sen Merveciğim inme oraya. Orada bisiklet sürülüyor. Merve düşecek gibisin. Merve. <laughs> Merve iki, iki kere düştün Merve. Ama küçük düşmeler. Gayet iyisin. Aa Irmak gözlüklerini ver. Paten sürerken onlar bende kalsın. Heh, aferin Merve. Harikasın. Hadi bakalım böyle böyle devam edin.